Selamlar herkese. Şimdi neredeyiz? Mexico City havaalanındayız. Buradaki beşinci günümüzdü galiba artık bugün. dördüncü veya beşinci günümüzdü. Mexico City'yi bitirdik. Artık nereye gidiyoruz?
Puerto Escondido.
Puerto Escondido'ya gidiyoruz. Mexico City havaalanı da yine Paskalya'dan dolayı galiba aşırılar aşırısı kalabalık. Bu arada havaalanı inanılmaz büyük ve uzun koridorlardan oluşuyor. Çantalarla inanılmaz yürüdük. Şimdi Puerto Escondido'ya bir uçağımız var. Çünkü normalde karayoluyla gitmeye çalışsak on iki saatte, on üç saatte belki daha fazla.
Daha fazlaydı.
Tamam, on beş falan mı?
Evet.
Çok uzun sürecekti. Haliyle biz böyle uçakla gidelim, gün kaybetmeyelim dedik. Eylül burada zaten bir hafta on gün daha kalacak. Bundan sonra onu postalayacağız. Evet, iki tane küçük sırt çantam. Eylül'ün de iki tane küçük çantası var. Kimse şu ana kadar bir şey demedi. Biz de çaktırmadan girdik buraya kadar. <laughs> Kapıya geldik. Galiba sırada beklememiz gerekiyor mu bilmiyorum ama. Neyse. Uçağa ne kadar verdik? bin yüz lira mı? bin iki yüz lira mı ne verdik? T L yani. bin altı yüz peso falan verdim ben. Ucuz değil kesinlikle.
elli dört euro olarak.
Şeyi. Ya Eurozone'daki birine göre çok ucuz. <laughs> T L Zone'daki bir fakire göre çok pahalı. Telefonumu bugün yaptırdım. Dün düşürmüştüm telefonumu. O yüzden de daha yeni bir şeyler çekme kafası geldi. Yaptırdığım yere tekrar götürdüm falan filan, çok uğraştım yani. O böyle yedi yüz elli pesoya telefonu yaptırdım. Kaç euro yapıyorum?
<laughs>
Şimdilik Puerto Escondido yolcularından bu kadar. Mexico City'ye bay bay diyoruz. Bay bay. Şimdi Puerto Escondido'ya indik ve dışarıda çekemedim bir türlü. Çok tatlı bir havaalanı burası. İnanılmaz tropik bir yere indi. Eylül benden önce indiği için onu göremiyorum şu anda. Bir taksiye atlayacağız ve hostelimize gideceğiz. Hava çok güzel, çok sıcak ve bir tık nemli tabii ki. Şimdi ben bir Eylül'ü bulayım, ondan sonra tekrar konuşacağız. Bay bay. Eylül'le buluştuk ve havaalanından şimdi çıkmaya doğru gidiyoruz. Çıkışa doğru gidiyoruz, çıkmaya çalışıyoruz. Buradan Colectivo kalkıyormuş ve bizim hostelin önünden mi geçiyormuş? Öyle bir bilgimiz var.
Ha, hiç öyle bir şey bilmiyoruz.
Hiç bir şey yok. Bir tane Colectivo varmış, onu kesin görün dediler ben uzaktan.
Evet.
<laughs> O zaman havaalanı şu an taksi çevirme challenge'ı.
Hayır hayır.
Bize birazcık Puerto Escondido'daki hayallerinden ve senin için bir dream day nasıl geçecek sence burada, ondan bahseder misin? Şu aşırı tatilci çantalarını da çekeyim de. <laughs> Aşırı tatilci şapkanı da çekeyim. Abi inanılmaz ya gerçekten.
Hayalim bundan anlaşılıyor bence.
Ya senin
Beach'e yatıp soğuk denize atlayıp çıkıp patates kızartması yediğim bir on gün hayal ediyorum.
ya gerçekten şu outfit'inle bir sonraki tatil hedefin şey olabilir. Almanya'dan Mercedes'inle Türkiye'ye gelip.
<laughs> Öyle bir hayalim de var. Mercedes değil ama Audi.
Şimdi havaalanından çıkıyoruz. Colectivo denen şey, bilmiyorum şurada görünüyor mu, şu an görünmüyor da. Bayağı böyle karpuz gibi insanları arkada taşıyan bir minibüs. Ama bir sürü taksi bekliyor. Büyük ihtimalle taksiye bineceğiz. yüz peso mu vereceğiz? Ne kadar vereceğiz? yüz yüz elli peso vereceğiz.
Eğer olmazsa Colectivo.
Biz hosteli gösterdik de orayı biliyor herhalde adam.
Hmm.
Hımmış. Biraz da şuraları çekelim.
Evet, Escondido'daki hostelimize geldik. Şimdi şu kovboy kapısından bir girelim bakalım. Giriliyor mu ki böyle? Evet, her zaman küçük kapıdan girilir. Bir büyük bir küçük kapı varsa. Selamlar herkese tekrar. <laughs> Çok güzel bir hostele geldik.
Bazı sürprizlerle karşılaştık geldiğimizde.
Evet, hosteldeyiz şu anda. Escondido'da, Vivo Escondido hosteldeyiz. Şöyle göstereyim. Adı da burada yazıyor. Şurada bir yerde yazıyor. İnanılmaz güzel, böyle havuz falan var. Yani hostel aşırı güzel. Sadece tek bir sıkıntı var. Ben yanlışlıkla bazı hostelleri iptal ederken buradaki rezervasyonumuzu da iptal etmişim. O yüzden pazara kadar var ya. İki gün daha rezervasyonumuz var. İki gün kalacağız burada. Fakat pazar çıkış yapmamız gerekiyor. Bir de şöyle bir problem var. Paskalya tatil. Yani Allah kahretmesin bu Paskalya bayramını gerçekten. Bayramda zaten tatil yapılmaz ki ya. Neyse. Demin Hostelworld'e girdim bu arada sen tuvaletteyken. Hiçbir filtre koymadım ve there is no available room falan yazdım. Ya bütün kasabada şu an hiç yer yok. Bayağı plan için sıçtım yani. <laughs> Ama benden değerli mi ya? Değil herhalde, değil mi?
Ee, evet.
Birazdan hostelin içerisini de göstereceğim. İçeri de çok güzel. Odaları da göstereceğim. Odaları da çok güzel. Allah kahretsin, çok güzel yani bu hostel gerçekten. Ve ben, ve ben iptal ettim yani bu hosteli. Biraz da Elis gelecek. Elis kim? Eylül'ün eski arkadaşı. Ve burada yaşıyor uzun zaman. Birkaç aydır burada yaşıyor. O bize biraz etrafı gösterecek. Biraz deniz turu yapacağız galiba. Ondan sonra da sonra kalacak yer bulacağız.
Kalacak yer bulacağız.
Evet. Bay bay. Şarkıyla da çok böyle uzaklara bakıp bira içme şeyi oldu. Bu arada şurada mangalımız var ha. Şurada bir yerde mangal var. Birazcık hostelin kendisini göstereceğim size. Hem de odaya doğru çıkıyorum yavaş yavaş hazırlanmak için. Çünkü denize gideceğim. Aslında bugün çalışmam gerekiyordu ama gerçekten o kadar güzel ki hava ve hostel, her şey. Hiç çalışasım yok abi. Birazcık geç çalışacağım galiba. Bir de birazcık da içeriği göstereyim. Hostelimize giriyoruz. E, girer girmez bizi karşıda inanılmaz buralarda böyle ünlü olan bir dövme sanatçısı karşılıyor. Burada böyle bir ortak alanımız var ve tatlı bir kapıdan geçmiş olduk. Şimdi buradan tatlı bir merdivenden çıkıp yukarıda odamıza gideceğiz. Arada böyle fokus sorunu yaşıyor kameram. Onun için şimdiden kusura bakmayın diyorum. Yani böyle eski bir ev, eski bir köşk gibi hostele çevirmişler. İnanılmaz iyi. Şimdi odayı göstereceğim size. Odamız burası. Aslında güzel. Kaç kişi kalıyor burada? altı kişi kalıyor. Biz Eylül'le ikimiz kalıyoruz. Çantalarımızı attık. Locker almayı unuttum bak ya, şu anda fark ettim. Bir de şuradaki terası göstereyim. Burada böyle inanılmaz güzel bir teras var. Buraya kadar geldiğimizde yine aşağıdaki havuzu filan görebiliyoruz. Bir de bitti mi sandınız? Hayır, bitmedi. En üst katta bir teras var. Şimdi oraya çıkıyoruz beraber. Buradan inanılmaz gün batımı izleniyormuş bu arada fotoğraflardan. Öyle gördüm en azından. Burada böyle inanılmaz güzel bir şeyler var. Hamaklar var. Hemen şöyle aşağıya da göstereyim sizlere.
It's like, it's only like
Çok sıcak hava abi. Çok nemli gerçekten ama çok güzel. Hani böyle kırk beş derecelerde falan değil yani. Öyle bir yakma değil. Burada yanlardaki, etraftaki diğer hostellerin de çatıları falan hep böyle aynı, işte teraslı. Şimdi iniyoruz. Ben bir mayo giyiminde bulunacağım. Daha sonrasında denize gidimde bulunacağız. Şimdi kendinize iyi bakın. Bay bay.